Selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayız. Bugünkü aracımız Peugeot üç yüz bir. Arabada şimdi öyle bir sorun var ki aklınız hayaliniz şaşacak. Aslında arabada sorun yok ama araç sahibi sorun ç-, yani kendine masraf çıkartmaya çalışmış. Bizim tamirciler de tabi sağ olsunlar arabayı bulmuşlar. Bulmuşken iyi bir para alalım demişler herhalde. Ben öyle görüyorum bu arızadan. Şimdi aracımız Peugeot üç yüz bir. Bu aracın mazot deposundan aşağıya bir şeyler akıyor. Mazot deposunun oraları komple mazot tarzı bir şey var. Komple akan bir şey var. Yani yağ mı mazot mu ee, onu birazdan size açıklayacağım ama mazot e, görünüşü de mazot e, deposundan mazot kaçırıyor gibi görünüyor. Tabi arkadaş gitmiş birkaç tane tamirciye. Mazot depon komple boşalacak, mazot depon sökülecek. iki üç bin lira masraf çıkartmışlar. Bunu e, birkaç tane ustaya gitmiş. Hepsi iki üç bin lira mazot, şey, iki üç bin T L masraf çıkartmışlar. E, tabi bunu da bize bir arkadaşımız bize yolladı. Ya diyor hani mazot deposundan geliyor, okey. Ama diğer taraf e, marşpiyelden, yani şu kenar marşpiyelden de akıyor diyor, öbür tarafından. Marşpiyelden de akıyor diyor. Şöyle gösterelim. Yani şu marşpiyelden de akıyor diyor. Mazot olsa oradan olmaz diyor. Boşuna da diyor masraf etmeyeyim diyor. Şimdi ben aracı kaldırdım. Deposuna baktım. Evet, depodan aşağı bir şeyler akıyor. Ama kontrol ettiğimde bakıyorum mazot değil bu, bu yağ. Bir yerden bir yağ geliyor. Normal şartlarda arabanın arka tarafında yağ ile bir işi yok. Fren yağı olsa fren boruları olur. Tekerlerde bir kaçak olur. Bakıyorum onlarda hiçbir şey yok. Bildiğiniz bir motor yağı kalınlığında ben tertemiz bir yağ geliyor. Sonra ben bunu ne yaptım? Bunun bagajını açtım. Şimdi göstereyim size. Çok ilginç, enteresan. Şöyle bagaj. Şu arabanın bagajı. Tekrardan şuradan lambamızı alalım. Bu arabanın bagajı. Bu gördüğünüz, şu gördüğünüz yağ bidonu. Ben şimdilik buraya koydum video çekeceğim diye. Aynen ağzı kapalı ama gördüğünüz gibi aynen bu şekildeydi. Aynen bu şekildeydi. Yani bunun içindeki yağ zamanla boşalmış. Şimdi gördüğünüz bakın şu sopaya da zaten bak burası yağ gelmemiş. Buralar hep yağ olmuş. Bu sopa da komple yağ olmuş. Ondan sonra şöyle gösterelim. Buraları görüyor musunuz? Hep vıcık vıcık. Komple yağ. Cam gibi. Şimdi bu yağ boşalıyor. Tekrardan gidiyorum depo tarafına.
Ay ay ay. Şuralara bakın. Görüyor musunuz? Komple yağ boşalmış. Geliyor geliyor geliyor. Buradan bagajdan gelen buradan aşağıya iniyor deponun oraya. Bu maşbiyel dediğimiz yere de şuradan o bagajdan gelen buradan aşağı şuradan maşbiyellere gidiyor. Yani tamamen arabadaki sorun, gösterelim, kamerayı çevireyim kendime. Tamamen arabadaki arasında arabada bir sorun yok. Araç sahibinin ihmal, ihmalkarlığından dolayı arabadaki sorun bagajın içindeki yağ dökülmüş ve şamandıra kapağından aşağıya yere boşalıyor. Diğer tarafta maşbiyellerden aşağı boşalıyor. Şimdi biz araç sahibine söyledik. Deponun içindeki yağ boşaldığını söyledik. Araç sahibine oraları biz sildik ama yeniden sileceğiz. Aracını teslim edeceğiz. Ve herhangi bir ücreti de yok çünkü yapılan, yapılacak bir şey de yok. Araç sahibi bagajdaki paspası güzelce kendisi artık bir yıkamaya verecek, temizlettirecek. Sorun çözülecek. Yani eğer biz de deseydik ki kardeşim bunu ben arızayı hallettim, çözdüm, üç bin lira masraf var deseydim araç sahibi gül oynaya bu ücreti ödeyecekti ama tabii ki biz helal haram kavramını önemsiyoruz ve asla böyle bir şey yok. Biz müşteriyi bir seferlik olarak görmeyiz. O yüzden e, arabada bir sıkıntı yok. Tamamen bagajdaki yağdan dolayı böyle olduğu için araç sahibine de kendisine de ilettik bunu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler. Kanala da abone olmayı unutmayın efendim.